Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Excel'de arama kutusu oluşturmak olacak. Hemen şöyle örneklendireyim. Arama kutusuna geldim. Örneğin buraya Ege tanımlamasını yaptığımda sağ taraftaki listeyi referans alarak benim buradaki boş pencereme Ege'yi, Ege ile başlayanları eklemiş oldu. Yani Ege bölgesini buraya çektik. Örneğin ben buraya Ege değil de Manisa'nın M'sini, yani Marmara bölgesinin baş harfini yazsaydım şu şekilde yalnızca Marmara bölgesini getirecekti veya Karadeniz yazsaydım Karadeniz'i buraya getirecekti. Bu şekilde arama kutularını nasıl yapıyoruz? Hep birlikte bu videoda buna göz atacağız. Dosya kısmına bastım ve arama kutusu adlı boş çalışma sayfamı açtım. Yani burada herhangi bir arama kutumuz şu an bulunmuyor. Buradan geliyorum arkadaşlar. Geliştirici sekmesine basıyorum. Geliştirici sekmesinden ilk olarak arama kutumuzu buraya ekleyeceğiz. Ekle bölümüne geldim. ActiveX denetimlerinden alt tarafta bulunan metin kutusu bölümüne bastım. Şöyle ilk olarak sağ tarafa bu metin kutusunu yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra bu metin kutusuna sağ tıklıyorum ve özellikler bölümüne basıyorum. Buradan link cell kısmına gelip, yani biz şu an ne yapıyoruz? Bu ilgili metin kutusunu bir hücreye bağlıyoruz. Link cell kısmına geliyorum. B üç hücresi ile bağlı diyorum. Bunu birazdan örneklendireceğim. Burayı kapatıyorum. Daha sonra tasarım modunu da kapatıyorum. Örneğin ben buraya gelip Emre yazdığımda gördüğünüz gibi B üç hücresine bunu yazdığını görüntüledik. Şimdi tekrardan tasarım modunu aktifleştirdim. Bunu tuttum ve B üç hücresinin üstüne getirdim. Şimdi artık B üç hücresine yazdığını da görmeyeceğiz. Tasarım modunu tekrar kapattım. Şimdi bölge isim bölümüne geldim. Burada bir, bir filtreleme işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için eşittir dedik ve filtre fonksiyonunu çalıştırdık. İlk olarak diziyi seçmemiz gerekiyor. Mevcut sayfamızda olabilir veya farklı bir sayfada olabilir. Burada verileri çekeceğimiz diziyi seçmemiz gerekmekte. Şöyle geldim, ben bu diziyi seçtim. Seçtikten sonra noktalı virgül ekliyorum. Ekle kısmına neye göre ekleme yapacağını tanımlayacağız. Diyeceğim ki soldan, sen soldan şu değerleri bir bak diyeceğim. Noktalı virgül sayı karakteri istiyor bizden. Sayı karakterini şu şekilde ayarlayabiliriz. Yukarıda girdiğimiz metin kutusundaki sayı karakteri neyse o kadar sayı karakterine baksın istiyoruz. O zaman uzunluk fonksiyonunu burada çalıştırdık ve hangi hücreye bağlamıştık? B üç hücresini buraya tanımlıyoruz. Şöyle B üç hücresini tanımladık. Parantezi kapattım, tekrar kapattım. Daha sonra eşittir'e bastım arkadaşlar. Ben burada ekle koşulunu tanımlamaya devam ediyorum. Bu değer B üç hücresine eşitse veriyi getir. Eğer boşsa veri yok şeklinde bir tanımlama yap diyoruz ve parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Örneğin şimdi gelip buraya Akdeniz yazdığımda Akdeniz'i getirdi, Karadeniz yazdığımda Karadeniz'i getirdi, Ege'yi yazdığımda Ege'yi getirdiğini görmüş oldum. Bu videoda anlatacaklarımız da bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.